Selam dostlar, Hollow Knight Silksong'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız dostlar? Bu bölümde artık Şapel'e gideceğiz ve ana görevden devam edeceğiz dostlar. Ana görevimize hemen bakıyoruz. Eski kalpleri kemik dibinin yanındaki harap şapelde salyangoz şamanlarına getir. Hatırlıyorsanız 4 tane kalp elde etmiştik. 3 tane de yetiyordu fakat biz 4.'ü de elde etmiştik dostlar. Bu 3 kalbi oradaki şapeldeki salyangozlara götürüp bir şey elde etmeye çalışacağız. Henüz bilmiyorum ne elde edeceğimizi. Fakat söylemişlerdi de unuttum abi. Hoş geldiniz diyorum. Bu bölümde artık ana görevden ilerleyeceğiz dostlar. Bakalım abi ana görevde bizleri neler bekliyor. Ben şuradan kemik dibine gideceğim. Kemik dibinden şapele doğru hop yol alacağım. Umarım eğleneceğiniz iyi bir video olur. Hatırlıyorsanız geçen bölümde de önceki oyundan tanıdığımız Mantar abiyle, GigaChat heykeline <laughs> benzeyen Mantar abiyle bir yolculuğa çıkmıştık. Oradan oraya bizi götürmüştü ve en son Peri Dağı'nın, pardon özür dilerim, Beşiğin üstünde abi bizi uğurlamıştı. Onu uğurlamıştık. Ona bir takım sorular sormuştuk. Bu şeyi kurtarabilir miyim? Diyarı kurtarabilir miyim diye. Abi kesin ve kesin bu diyarın anılarının sadece sende ve bende olacağını, yani onda ve bizde olacağını söylüyordu. Fakat bir şans var mı bu diyar için diye sorduk. Umarım vardır abi. Hani o abi biraz böyle politikacı gibi cevap verdi ama bizim çabamıza bağlı diyebiliriz. Öyle yorumlayabiliriz diye düşünüyorum abi. Ama ne pahasına olursa olsun bu diyarı kurtarmak istiyoruz. Pharloom'u abi kesinlikle kurtarmak istiyoruz ve o yönde bir takım şeyler yapacağız. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi Pharloom'u kurtarma planımıza, Pharloom'u kurtarma maceramıza bir yenisini daha ekliyoruz ve ana görevden devam ediyoruz abi. Şimdi kalpleri getirdik. Merhabalar.
Megina Fora.
Gizli olanın ötesinin kuyuyu buldum. Dibinde kalan gücü kendime aldım. Kendine yeni bir doğa aldın ha? Hem de atalarımızın kabuklarından. Bu toprakları kendi evi bellemiş o kadar çok kişiden. Ne kadar basit gösteriyorsun. Bütün o bilgi, bütün o güç bir ipek girdabında emilmiş.
Fino,
Sana hırsız derdik kadim olan ve aldığın için zalim. Ama sen durduramazsan hepsi yakında yıkılacak. Yani diyor ki şu an tek bir kişiye gücü yüklediler. <laughs> Yani normalde sana hırsız zalim falan derdik ama hani hadi bizi kurtaracaksın, hadi şey yapalım yani göz yumalım diyorlar. Eğer yaptığın işte bu mağaralara güven tutacak bir avantaj varsa o zaman hakkını iddia etmen daha iyi. Zaten <laughs> az önce söylediğim şeye geldi abi. Pekala. Şimdi tekrardan konuşuyorum.
Mimido.
Okey.
Benny Frank.
Ha, tek tek vereceğiz sanırım. Aynen.
Hironare.
Kalpler bende istediğiniz kadar. Büyünüzü yapmak için yeterli değil mi dedik. He ya, biz hazırız. Yine de elinde tuttuğun hazin bir ganimet. Pek azının tanıyacağı bir güç. Ve hepsi Pharloom'u kurtarmak için yanmak üzere. Yansın abi, Pharloom kurtulacaksa yansın. Seni uyarayım kadim olan. Bu ilk kısım pek hoş olmayabilir ama seni içeri sokacağız. Gerektiği kadar derine.
Orala.
Şimdi tek yapman gereken sonrasında olacakları kendine hazırlamak. Yükseltiye uzan, başlayalım.
Pekala abi. Ben hazırım ya. Öyle değil mi? Aa, direkt oturunca abi. Tamam. Ben de dinleneyim dedim de. <laughs> Direkt oturunca burada bir ayin gibi bir şey oluyor abi. <laughs> Pekala. 3 tane kalp çıktı. Bu 3 kalp diye tahmin ediyorum. Biri geldi. Diğeri geldi. Diğeri de geldi. Pekala. 3 tane delik açıldı içimizde. Dayan Hornet, dayan. Dayan Hornet. Hepsi Farlom için. Oo. Wow. Bir şeyler oldu abi burada. Bir şeyler oldu dostlar. Kırmızı Anı diye bir diyara, bölgeye gelmiş bulunuyoruz. Haritamızı açamıyoruz. Şeyimiz sıfırlanmış. Crest'imiz sıfırlanmış. Herhangi bir tool'umuz yok. <laughs> İlerliyoruz abi. Pekala. Çaprazlamasına vurmamız da birazcık kötü oldu ama. Aa, abi işte alışık olmadığım için sıkıntı oluyor. Neyse, Allah'tan canımız gitmiyor değil mi? Biraz alışacağız dostlar. Yapacak bir şey yok. Ha diyorsun. Pekala. Altımızdaki platformlar da eriyor. Tamam, ilerliyoruz. Böyle kırmızılı garip bir diyardayız dostlar. Kalp atış sesleri duyuluyor arkadan. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Fakat içeri doğru giriyorum abi. Ben bir anı içerisindeyiz diye tahmin ediyorum. Etraf kırmızı kırmızı. Ama kimin anısı? 3 tane kalp bize delik açtı ve bir anıya girdik. Kırmızı bir anıya. Kimin anısı o? Aa, bizim anımız mı bu? Küçük, bakın küçüğüz şu an. Küçüklük halimiz. Bize zanaatını göster çocuk. Onu sadece bizim öğretebileceğimiz gibi görkemli göster. Kendini verimden çok dokumacı olduğunu kanıtla. Bakın bizim çocukluğumuz bu abi. Şu an bir şeyler oluyor ama ben bir şey yapmıyorum abi. Hiçbir şey yapmıyorum ben şu an. Kendi kendine oluyor bunlar. Pekala. Evet, şu an çocukluğumuzdan bir anı gördük abi ve geleceğe geldik. Normal halimize geldik abi. O halde ben sağdan gidiyorum da sağda bir şey yok sanırım. Aynen, soldan gideceğiz. Pekala. Kalp sesi gittikçe artıyor dostlar. Bu kırmızı anı belki bir nebze bize ait olabilir. Yalnız ne yapıyorum ben? Dur bakalım. Hı.
İlginç. Şu an bizim çocukluğumuzu falan, bizim anılarımızdan mı geziniyoruz? Onu pek algılayamadım dostlar. Fakat az önce Hornet'in çocukluğunu gördüğüme yemin edebilirim. Wow, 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 wow. Bir dakika, ben şu an bir şey yapayım. Böyle iniyorum aşağı ama ha, tamam. İlginç abi. Tekrardan iniyorum. Şu an gördüğünüz gibi kalp atış seslerini duyabiliyoruz abi. Yalnız benim niye yavaş iniyorum ki ben? <laughs> Yavaş inme huyum var benim de bu oyunda. Evet. İlerliyorum abi. Biraz yavaşladık mı? Ağır çekime girmiş gibi hissettim de. Gördüğünüz gibi etraf ipeklerle kaplı abi. Burada bir simge var. Pekala. Solda bir platform var. Fakat ilk olarak şuraya bir bakacağım. Yukarı ve aşağı mı iniyor? Hayır, zaten şu an yukarı çıkıyor. Ha, şu an çıkmıyor abi. Şu an bozuk asansör. Peki. Asansörü tamir mi edeceğiz acaba? Burada da bir yer var gibi. İçerisi bakın bir çıkıntı var gibi. İlginç. İlerliyoruz abi. Bakın burada bir yer var. Buraya bir girelim abi. Solda da bir yer varmış. Bunlar bizim anılarımız mı? Evet bak hala şu an çocuğuz. Tekrar çocukluğa döndük. <laughs> Allah'ım ne kadar tatlı ya. Şuna bak. Onları duyma kızım. Fısıltılarını. Daha büyük, daha ulu. Dokumacı, muhafız, kraliçe. Bunlar onların arzuları. Senin değil. Kesinlikle benim de değil. Sadece onlara direnirsen görebilirsin. Başka bir umut ötesinde. Ama bu sözleri hatırlamak için bu kadar uzak bir zamanda beni hatırlayacak mısın çocuk? Hatırlayabilir misin? Bir anne maskeden önce, görevimde sonsuza dek yatmadan önce. Annemiz mi oluyor bu bizim? Hornet'in annesi mi oluyor bu abla? Peki, şu an Hornet'in anılarında geziniyoruz diye yorumluyorum ben abi. Umarım yanlış yorumlamıyorumdur. Pekala. Sağdan mı gideceğiz acaba? Evet, buradan sağdan gideceğiz. Bakın burada örümceğe benzer gözler. Zaten az önce konuştuğumuz kişi, annemiz mi artık kimse, örümceğe benzer gözleri vardı ki zaten biz örümceğiz yani. Allah. Şöyle. Devam ediyorum dostlar. Umarım bir sorun yoktur. Şu atlıyorum. Süper kahraman inişi. Olmadı. <laughs> İlginç bir yer. Aa! Hadi. Oğlum ben bu desenleri ilk oyundan hatırlıyorum. Böyle bal peteği gibi olan desenleri abi kesinlikle ilk oyundan hatırlıyorum ben. Kesinlikle ilk oyunda böyle bir alan vardı dostlar. Öyle değil mi? Devam ediyoruz. Burada bir şey mi vardı? Ha, yokmuş. Oh, wow. Dur bakalım. Burası kesinlikle ilk oyunla alakalı bir yer dostlar. Onu söyleyeyim. Onu ekleyeyim abi. Çünkü ben böyle bir yer gördüğümü hatırlıyorum. İlk oyunda. Evet, giriyorum içeri. Tekrardan Hornet'in başka bir anısı diye tahmin ediyorum. Anası. <laughs> Anasını gördük artık. Şimdi babası. Ne oluyor lan? Wow. Kraliçe arı falan mı? İyi, daha iyi. Yine de daha hızlı olman gerekecek. Zamanla senin için gelecekler. Ha, bu eğitimimizi gösteriyor. Zamanında aldığımız eğitimi gösteriyor. Doğandan korkanlar ve onu ele geçirmek isteyenler. Dünyamızda hayatta kalmak için sokmayı öğrenmelisin. Hızlı ve ani. Aynı bir arı gibi. Öyle değil mi? Pekala. Bu da aldığımız eğitimden bir parçaydı sanıyorum dostlar. Hornet'in anılarında gezinmekteyiz. Ölmedik değil mi biz ya? Böyle hayatımızı film şeridi gibi görmüyoruzdur umarım. Abi öldüysek Farlum'u kim kurtaracak? <laughs> Farlum'u bizi kurtaracağız. Öyle değil mi? Hadi bakalım. Artık bir süper kahraman işi yapalım. Boom. <laughs> Devam. Sağa doğru gidiyorum. Sanki burayı da hatırlıyorum ya ilk oyundan. Öyle değil mi? Böyle şeyler de vardı sanki ilk oyunda. Bakın her yerde, her yer A ile kaplı dostlar. İpek ile kaplı. Oyunun tabiriyle. Bu da örümcek olduğumuzun bir göstergesi. <laughs> Şey değil mi? Hollow Knight hakkında bilinmeyen 100 şey. Her yer A ile kaplı. Bu da ana karakterimizin örümcek olduğunun bir kanıtı. <laughs> Evet. Wow. Diyorsun. Size parkur yaptıracaksın. Yapalım abi. Parkur bizim işimiz, öyle değil mi? Allah. Dur bakalım. <laughs> Bizim işimiz olsun yani parkur. Abi işte bak aşağı ve sol.
Sol olarak algılıyor oyun bazen benim girdilerimi. Ya orada benim bir suçum yok gerçekten ya. Hani çok ince bir çizgi var orada ve onu şey olarak algılıyor. Sol olarak algılamış bulunuyor oyun. Evet, sonunda geçtik diğer tarafa. Bir şu çaprazlamasına gidiş var ya, beni bitiriyor ya. Pekala. Wow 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 wow. Gözüm ağrıdı. <laughs> Bembeyaz. Evet. Böyle bir figür. Bu figür.
Arnabo.
Heyhat örümceğin çocuğu. Yollarımız yüzünden bizi sert sanacaksın. Bizi umursamaz, pişmanlık duymayan sanacaksın.
Byakura.
Ve öyle görünmeliyiz. Çünkü dileğimizin bedeli bu. Aa, üzerimizdeki elbise değişmişti ve geri haline döndü.
Fedastama.
Yanılıyorsun hanımefendi. Dileği ve ona ulaşmanın bedelini biliyordum. Ve şimdi bu kadar çok çağ boyunca onu sadece daha iyi tanımaya başladım.
Yanara.
Güç zihinde, özenle, pençede. Bizimkinden daha iyi bir dünya görecek kadar yaşayabileceğim ya da arzuladığım gibi bir dünya yaratabileceğim kadar güç. Annemin, akıl hocamın ve senin dileğin buydu.
Merma.
Gerçekten de örümcek, umudumuzu bu kadar basitçe dile getirmek için ne kadar acı çekmiş olmalısın. Onun için arzularımızı açıkça bilen ve evimizin altındaki karanlığı tamamen gören sen olursan sana hediyeyi gösterirdim. Siz ne konuşuyorsunuz be? Oldum şu anda. <laughs> Pekala.
Byakura.
Tanık ol ilk ışığa, ailemizin sonsuza dek bağlı olduğu o hiçliğe direnmek için sahip olduğumuz tek araç. Uzan güçlenmiş çocuk. Onu bu anıdan söküp al. Kendi hüzünlü kaderimizden yakarak kurtar. <clears throat> Pekala. Alıyorum. Bir şey alıyorum herhalde. Bir özellik alıyorum. Dayım açan. Ya da daim açan mı? Nasıl okuyorum? Derin ve uzak bir hatıradan alınmış narin bir çiçek. Solgun ışığı hiçliğe karşı koyar. Hiçliğe karşı koyar. Bak ben orayla ilgileniyorum şu anda. Hiçliğe karşı koyar diye bir özellik mi gördük? Pekala, geri döndük. Anımızdan çıktık. Aa, oğlum salyangozlar nerede? Kabuğuna mı saklanmış bunlar? Uyan lan. Aa. Oğlum bunlar öldü mü? Allah Allah. Aa, ulan harbi yoklar. Kabuklarından mı çıktılar acaba dostlar? Şu an bir ana görev yok. Ha, hiçliğe dal ve Farlom'u serbest bırak diyor. Pekala.
Bu abiler burada yok dostlar. Adamlar gitmiş. Allah Allah. İlginç. Ana görev nerede peki? Tekrardan derin rıhtımlara gideceğiz. Tekrardan aşağı dalacağız dostlar. Öyle değil mi? Öyle değil mi abi? Anılarımıza girdik abi. İlginç bir item aldık. Hiçliği bozan bir item aldık. Muhtemelen onunla birlikte o hiçliğe dalacağız bu itemla birlikte. Yani dostum. Fakat o konuştuğumuz kişi kimdi ya en son? Bizim akrabamız falan mıydı? Annemiz, eğitmenimiz falan anlamadım. Ya da şey miydi acaba? Son boss muydu o ya? Bilmiyorum. Şu an hepsi karıştı bende. Tamamdır. Buradan derin rıhtımlara gidelim abi. Bir aşağı inelim tekrardan. Ebise, Uçurum adlı bölgeye, yani Hiçlik adlı bölgeye inelim. Pekala. Ya inmeden önce şöyle yapalım abi. <clears throat> İlk bir Çankent'e gidelim. Bakalım yan görevimiz var mı? Onları bir toplayalım. Çankent'ten mabete gidelim. Çünkü ana görevi yapınca yan görevler gelebiliyor oyunda. Onu bir kontrol edelim. Yalnız şöyle bizim ipeğimiz ta şeyde kaldı. Dur dur. Tabi bizim ipeğimiz beşiğin orada kaldı. Ben şunu bir yiyeceğim. Öyle değil mi dostlar? Aynen öyle. Bak ipeğimiz de geri geldi. Hani orada bırakamam ben onu. Kimse kusura bakmasın. Bin küsur rozeri var orada. Şöyle bakıyorum yan görev var mı? Yan görev şu an yok abi. NPC'yle bir konuşmaya çalışayım. Bir şey, diyalog falan açıldı mı diye. Bir şey açılmamış burada. Tamam. Buradan Çankent'e gidiyorum bir de son kez dost. Çankent demişim pardon. Nerede? Büyük Çan yoluna gidiyorum. Orada da dostlar şeye bakacağım. Öyle değil mi? Panoya bakacağım. Bakalım orada yan görevimiz var mı? Varsa onları bir alalım. Şeye gitmeden önce, uçuruma gitmeden önce. Bilmiyorum son görev mi? Oyunun sonuna mı yaklaşıyoruz? Hiçbir fikrim bulunmamakla birlikte abi. Ben öyleymiş gibi düşünüp yan görev alacağım dostlar. Hadi bakalım. Buradan aşağı iniyoruz. Umarım vardır birkaç yan görev ya. Bakalım. Ha, hiçbir şey yokmuş abi. Pekala. Hiçbir şey yok. O zaman ben iniyorum ya. <laughs> Yani öyle değil mi? İniyorum abi. Benlik bir şey yoksa tüm yan görevleri yaptıysak abi bana müsaade. Öyle değil mi? Şimdi buradan derin rıhtımlara gideceğiz dostlar. Aynen. Sonrasında ne yaparız? Sonrasında ineriz aşağı. O hiçlikle buluşmak istiyorum abi. O hiçliği Son bir kez anneyle kapışmak istiyorum. Şimdi şöyle derin rıhtımlara iniyorum abi. İlginç ya. Hornet'in anılarında gezeceğimizi hiç düşünmemiştim. Hornet'in çocukluğunu ve eğitimini falan görmüş olduk. Yalnız ben o bal peteklerini, arılı bölgeyi ilk oyundan hatırlıyorum abi. Öyle bir de bir durum var. Şimdi nasıl gidecektik buraya? Derin rıhtımlara nasıl gidiyorduk? Tekrardan şu NPC'ye gidip la beni indir mi dememiz lazım? Dur şuradaki şeyi bir kapatayım, onu mantarı erken koymuştum o marker'ı. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Mantıklı. Ben orayı bulunca abi, hiçliğe nasıl indiğimizi bulunca videoyu devam ettireyim dostlar. Evet dostlar, sanıyorum burası abi. Buraya geldim fakat muhtemelen burasıdır. Şöyle konuşabiliyor muyuz? O da kim? Aşağıda kim varsa eğer seyretmediği kadar. Ha, ilk benimle buluş diyor abi. Tamam. Gidelim mi? Benim ben. Hocam benim. Hanımefendi merhaba. Hayatta kaldığınıza göre bir şekilde o son dalışın sonunuz olduğunu düşünmüştüm. Ya sen ne sanıyorsun bizi ya? Değildi. Dönüşten sağ kurtuldum ve tehlikeli bir dönüş yapmayı başardım. Dalış çanının arızası için riskler benim için açıktı. Hata sizde değil. Yani sen de değil, hata bende diyor. Ben zaten okudum kabul ediyorum demiştim. Evet, dediğiniz gibi bu çan eski ve zaman bu kadar iyi dönülmüş şeyleri bile kırmanın bir yolunu bulur. Bir aşağıya bakın. Arızası için tasarım gelişmek üzere çok çalıştım. Sonrasında değerli bir test oldu. Bizi tester olarak mı çalıştırdın? Güzel. O dönüş yolu bana artık kapalı ve çanına tekrar ihtiyaç var. Tekrar mı? Eğer ikinci kez deneyecek kadar cesursanız bir kabuk kalkan takıldı ve çan yeni gibi. Yenisinden bile iyi. <laughs> Bakalım abi. Başka bir iyilik planlıyorsanız aşağı inin. Seslenin, sizi götüreyim. Pekala. Abiden iznimizi aldığımıza göre abi yavaştan gidebiliriz dostlar. Aşağıya doğru. Evet. Şöyle bir dinleniyorum ve konuşuyorum. Hazır olduğunda seslen. Pekala. Sesleniyoruz. Seslenmedik gerçi. Direkt indirdik. <laughs> Oturur oturmaz bağladık. Umarım dediğin gibi tamir etmişsindir abi. <laughs> Şeyi. Deniz altını mı desem artık. Makineyi, gemiyi. Ve sağ salim abi götürürsün artık. Ha, güzel, hiç şey olmadı. Düşmemiş mi olmadı abi. İyi bari. Tester olmamız iyi şeylere vesile oldu diye düşünüyorum. Buranın haritasını söylemişsiniz dostlar. En son oturduğumuz yerin üstünde demişsiniz. Onu da alacağız. Fakat gelin görün ki tekrardan oraya gitmemiz gerekiyor sanıyorum. Tamam, burada bir şey yoktu zaten. O zaman buradan böyle gideceğiz abi. Burada garip garip düşmanlar vardı hatırlıyorsanız. Değil mi? Silkimiz zaten full. Silk kasmaya çok da gerek görmüyorum.
Pekala. Şu an haritamız yok abi. Haritanın nerede olduğunu söylemişsiniz. Teşekkür ediyorum tekrardan. Onu gidince artık alalım. Fakat hiç bunlara bulaşmadan abi direkt Abyss'e doğru. Öyle değil mi? Gidelim. Wow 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 wow. Tamam, bir kere hasarını vurdun. Yürü git. <laughs> Yürü git abi. Benim senden daha önemli işlerim var şu anda. Hiç kusura bakma. Tamam. Düşüyorduk az kalsın. Pekala. Buralardan da geçtiğimize göre aşağıya doğru inebiliriz. Zaten bu sağa gitmiştik, orayı hatırlıyorum. Buradan aşağı doğru gideceğim yavaş yavaş. Hop. Vallahi gidiyorduk. Pekala. Tamamdır. Buranın sağında bir oturak olacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam burada bizi Ketenpere'ye getirmeye çalışmışlardı. Onu da unuttum sanma abi. Yeni bir item aldığımıza göre artık hiçliğe doğru dalabileceğiz dostlar. Bakın şuranın üstünde bir harita var demişsiniz. Bakın ben burayı görmedim sanıyorum. Öyle değil mi? Aynen. Bakın burada bir harita varmış. Onu alayım ben. <laughs> Teşekkür ediyorum. Tüm haritaları al adlı başarımda kazanmış olduk oyundaki dostlar. Bakın ana görevimiz de burada. <laughs> Burada bir sonraki bölümde o zaman <laughs> heyecanı arttırayım. Bir sonraki bölümde dostlar ana görevimizden gidelim. Ve muhtemelen oyunun son bölümü mü bilemiyorum artık. Umarım son bölümü değildir. Çünkü daha fazla Hollow Knight Silksong oynamak istiyorum. Bakalım dostlar bir sonraki bölümde ne olacak? Bu hiçlikle mi kapışacağız? Ne olacak? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Umarım eğlenmişsinizdir. İlginç bir bölüm oldu. Bayağı önemli bir bölümdü aslında. Hiçlikle kapışabilecek bir item aldık. İkinci olarak ne yaptık abi? Yan görevlere falan <laughs> baktık. Yan görevi yoktu. Sonrasında ise Abyss'e geldik. Uçurum adlı bölgeye geldik dostlar. Haritayı da almış olduk. Bir sonraki bölümde ana görevden gidelim artık. Yani tekrardan ana görevden gidelim. Ve artık oyunun sonu mudur? Son boss fight'ı mıdır? Hiçbir fikrim yok. Oyundaki tüm contentleri yapmaya çalıştık. Dostlar görüyorsunuz. Yani neredeyse her şeyi yaptık oyunda. Öyle değil mi? Tabii hatıraları falan koymadık. Rozellerimiz kaldı. 2200 rozeli falan. Bunlar da boynumuzun <laughs> borcu olsun artık. Öyle değil mi? Gördüğünüz gibi ana madalyonumuz falan da var. Elimizden geldiğince efektif oynamaya çalıştık oyunu. Tüm her şeyini görmeye çalıştık. Tüm crestleri denemeye çalıştık. Fakat takdir edersiniz ki bazılarını beğenmedik, bazılarını beğendik. Beğendiğimizde karar kıldık. <laughs> Biz buyuz. Böyle geldik, böyle giderik dedik. Gezgin Crest'inde. Skill'leri denemeye çalıştık falan filan dostlar. Yan görevlerin hepsini yapmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi bu tamamladığımız görevler burada gözüküyor.
Neredeyse oyunun her şeyini gördük diye tahmin ediyorum. Tabii ki de görmediğimiz şeyler vardır. Görmediğimiz bölgeler, alanlar vardır abi. Öyle değil mi? Bakın burada zaten görüyorsunuz. Görmediğimiz yaratık çeşitleri var hala. Yani hala oyunu %100 demiş değiliz açıkçası. %100 demek de kolay bir eylem değildir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi dostlar 2-3 tane yaratık çeşidini hala rastlamamışız. Belki ilerleyen zamanlarda rastlarız. Ana görevden gidince rastlarız belki dostlar. Bu bölüm böyle olsun. Hollow Knight Silksong'un bu bölümde bu şekilde olsun. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu da beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. O halde beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Hoşça kalın. Bir sonraki Hollow Knight Silksong bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.